Ya nerede kaldı bu aviller ya? Öldüm beklemekten sabahtan beri nerededir? Ya ben anlamadım. Ben iş veriyorum o işi çıkayamıyor. Ya ben anlamadım. Ya ama ben böyle mi öğretmiştim onlara ya? Bende de sıkıntı yok. Ben de öğretmişim. Hele bir gelsinler Allah. Hele bir gelsinler gelsinler. Hele gelsinler ama. Neredesin ulan sabahtan beri?
Buradaydım.
Neredesiniz?
Buradaydım.
Sabahtan beri kaçırıldı ya orada. Uy! Neredesiniz? Ne yaptınız? Hani bugün ne halt yaptınız? Hadi anlat, anlat. Anlat sen anlat.
Efendim, o gün bir tane genç gördüm.
Ha? Ee?
Baktım markete gidiyor. Ona güzel nasihatler verdim.
Güzel.
Kardeşimiz İsrail'e Coca-Cola algı alarak yardım etti.
Aferin. Ulan bu gidişle bir üst seviyeye yükseleceksin ha. Ulan bak arkadaşın ne kadar güzel şeyler yapıyor. Sen ne halt yedin bugün?
Efendim ben onu takip ettim. Bu Xefo işini yarım yapmış.
Ee?
O genç Coca-Cola'yı aldı almasına ama aldıktan sonra arkadaşlarının yanına gitti. Arkadaşlarından biri düşmanımız çıkmasın. Gitti o düşman olan arkadaşımız, baktım ona değil Coca-Cola boykottur. Sen hemen onu geri götür.
Ee?
Orada hemen ben devreye girdim. Dedim ne alakası var Coca-Cola içmekle Filistinli Müslümanların kanına girmek?
Tabii canım.
Herkes Coca-Cola içiyor.
Ha, oui.
Zaten Filistinliler kendi toprağını satmamış mıydı?
Zaten onu anlamıyorum.
Çeksinler acısını. Bir de onlar Arap'tır.
Valla.
Bizden de gelirler.
Ha. Ha, oui.
Dedim o Gayfan'ın zaten aklı yarım diyor da gitti.
Oho, la. Ciletti. Sen daha güzel bir iş yapmışsın.
Tabii.
Ulan kerata bu gidişle beni geçecek sana. Ha? Taşmer. Aferin. Sana verdiğim o büyük iş ne oldu?
Şey, efendim,
Onun haberini ver. Bak bak konuşurken konuşma. Onun haberini ver.
efendim hangi mesele?
Ya sen hep bir aptalsın ya.
Efendim?
Ya verdiğimiz bir işi yerine getirsen niye böyle hep aptal abi hareketler yapıyorsun ya?
Efendim çok önemli değil ama bu Müslümanlar yine toplantı yapacakmış.
Sıra. Toplantı yapacakmış.
Evet.
Oğlum severim böyle toplantıları. Peki ne için toplanacaklar?
Ne olacak? Gazze için toplanacaklar.
Ne? Gazete için? Ulan niye bunu bana önceden söylemişsiniz? Düşün önüme yürüyün toplantıya gidiyor. Hadi.
Ha? Güzel. Bir tarafta sen
Bu az önce bizi eleştiren kimdi? Bakın şimdi izleyin nasıl sert kararlar alacağız. Evet sevgili İsrail, <clears throat> evet sevgili Filistin dostları, Gazze için dört yüz seksen yedinci toplantımızı açıyoruz. Buyurun arkadaşlar.
Arkadaşlar daha fazla ne kadar toplanacağız? Bu kadar toplantı yetmedi mi? Müslüman halk bizden bir şey bekliyor.
Git ortalığı kontrol et.
Gazze'li kardeşlerimizin hali içimizi yakıyor. Bu konu hakkında sen ne düşünüyorsun Abbas? Öyle değil mi?
Valla doğru söylüyorsunuz ama ben çok acıkmışım. Hele bir de geçen gelirken yol üstüne bir dönerci görmeyeyim. Of dayanamadım, döneriyim dedim ben de. Şimdi de karnım gurulduyor. Çok acıkmışım. Sahi biz neyi kınayacağız?
Berçi. Bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Ne acıkmasından bahsediyorsun Abbas? Ne döneri? Sana Müslüman kardeşlerimizin kanlarını akıtanlardan bahsediyorum.
Ya bir de bir şey yapacağım size. Hele siz de Hamas'a bu kanını değil. Ondan sonra Hamas'la ne acelesi var? Hele o ya.
Emin, bir şeyler yapmamız lazım artık. Buramıza kadar geldi. Bence büyük bir kınama mesajı yayınlayalım.
Ey Dahyan, ey Dahyan. Duymuştum senin bu kadar korkak olduğunu ama inanmamıştım. Şimdi gözler önüne seriyorsun. Yahu yeter yeter, ne zamana kalkınma mesajı? Artık yeter değil mi? Bence bu sefer çok şiddetli bir kınama mesajı yapmamız lazım. Doğru olan da ama budur.
Git ona kafasını öp.
Arkadaşlar böyle birbirimize sataşarak bir sonuca varamayız. Bu çözüm, bu konuyu bir çözüme kavuşturmalıyız. Müslümanların kanı içimizi ağlıyor. Yeter değil mi bu halimiz? Arkadaşlar bu toplantılarımızın bir sonuca varması gerekiyor bence. Şimdi artık kınamaktan ziyade bazı şeyleri konuşalım. Hepinizin malumudur ki Gazze'deki kardeşlerimiz uçaklarla bombalanıyor. Bu uçakların yakıtlarının nereden geldiğini bence tartışmalıyız.
Temim, Temim. Bana laf attığının farkındayım. Benim ne işim olur İsrail'in uçak yakıtıyla? Ben sadece Amerika'ya maddi yardım veriyorum. Bana ne gitmiş İsrail'e yemek almış, uçak yakıtı vermiş. Beni ilgilendirmez. Hem bu Dahyan açıktan yardım ediyor. Enik bence bu konuyu konuşalım.
Ula bu sana ne diyor? Allah Allah.
Ey Selman!
Ey Selman, ey Selman, ağzından çıkanı kulakların duyuyor, duyuyor mu? Ben kesinlikle kimseye yardım etmiyorum. Sadece bana sordukları kişilerin yerlerini gösteriyorum. Hem yol göstermek hayır değil mi?
Ya daha yok, bırak kafasını yiyeyim sana.
Hem dost kim, düşman kim iyi bilirim. Bu yüzden insanlar dostlarımı tanımasınlar diye Filistinlilerin yanında dolaşmam. Kafirlerle beraber gezerim, onlarla beraber iş tutarım. Ama tabii siz değerli dostlarım,
Seviyorum bunu ya. Valla seviyorum bunu. Bırak kafasını bir dövsene.
gönlüm hep Filistin'den yana. Öyle değil mi Abbas?
Valla onu bilmiyorum ama ben çok acıkmışım. Hele bir de gelirken bir dönerci görmeyeyim.
Vay vay vay.
Of, dayanamadım, döneri indirdim bir de. Şimdi de vicdansız biri bana lahmacun fotoğrafı atmış. Ama bunlar hepsi Amerikan oyunudur.
Sakin ol.
Şimdilik beni yıldırmaya çalışıyorlar. Ama bunu beceremeyecekler.
Bunun kafasını yiyeyim, sakin olsun.
Arkadaşlar sanırım yine bir sonuca varamayacağız. En azından rezilliğimizi bir bildiri metni hazırlayarak kınayalım.
Doğru diyorsun.
Oho. La bu gidiş ne var ya Müslümanlar bin dört yüz toplantı daha yaparlar.
Diğer toplantılara da çıraklarımızı gönderir. Hem biz yorulmayız hem onlar bir şey öğrenir.
La kerata sen de usta şirkten mi olacaksın? Ya usta var ya. Bana bak. Bunu hiç gözüm tutmadı. Bu sanki bir şeyler yapacak. Bununla özel olarak sen ilgileneceksin.
O iş bende.
Aa bu kişi var ya, o zaten cepte bizimdir. Abu Abbas da ama böyle nasıl formaliteden düş dostumuz İsmail İsrail'le bir şeyler olsa o sırada hemen araya sen gir.
Gidi.
Tamam.
Bir porsiyon lahmacuna iştahımdır.
Ya zaten bütün İslam liderleri Abu Abbas gibi olsa içimiz çok rahattır ha.
Eyvallah.
İki tane bir tane lahmacun verik, ayranı da vermiyor kuru kuru.
Bir
Bütün işimizi halledin. Keyfiniz kaçıyor lan, güzel güzel. Kaka kaka. Vallahi var. Oh. Bu işler iyi böyle toplantı bu. Severim toplantıları Abbas. Bu ses nedir ulan?
Daya bu da.
Abbas'ın karnından geldi.
إذا نطقنا
Oo.
سنجعل نتنياهو يلعن اليوم الذي ولدته. Daya bu kim? بندقية بندقيته، ومن ليس عنده بندقية فليجهز ساطوره.